Anlatmaya kelimeler yetmez. Bu güzelliği görmek lazım. Osmanlı Çini sanatının zirvesi, Batılıları mest eden mabet. Burası Rüstempaşa Camii. Eminönü'ndeki Mimar Sinan eseri Rüstempaşa Camii içiyle dışıyla Çini sanatının nadide örnekleriyle bezeli. Kapının sol tarafındaki pano sanatçının hayal gücünü yansıttığı çiçek bahçesi gibi. Aynı daldan çıkan farklı çiçeklerle benzersiz. Caminin içine adım attığı andan itibaren insan sanki Çini müzesine girmiş gibi oluyor. Nefes kesici güzellikteki İznik ve Kütahya çinileri kubbe hariç iç mekanın tamamını kaplıyor. İçerideki atmosfer insanı Eminönü'nün kalabalığından alıp bambaşka bir aleme götürüyor. Rüstempaşa Camii dünyada Sultanahmet kadar, Ayasofya kadar meşhur. iki bin yedi yılında Newsweek dergisi tarafından Avrupa'nın en güzel tarihi cami seçilmesi özellikle Batı'da tanınmasını sağladı. Resmi ziyareti için Ankara'ya gelen yabancı devlet adamlarının İstanbul'a yollarını düşürüp burayı ziyaret etmesi bundan.